Bu maçlar kaçmaza hoş geldiniz. Yine çok önemli karşılaşmalar var. Üzerine konuşmak istediğimiz ilk olarak İngiltere'nin en büyük derbisi Liverpool Manchester United mücadelesi. Elbette uzun bir zaman sonra şunu söyleyebiliyoruz. Bu önemli bir başlık. Manchester United maçın favorisi. Kağıt üzerinde bu bir gerçek. Ten Hag Hoca ile beraber ilk kupalarını da kazandılar daha bir önceki hafta. Ve oyunları çıkışta, oyuncular yükselişte. Gel gelelim diğer tarafta Liverpool Klopp döneminin en büyük çöküş sürecini yaşamakta. Savunmadan orta sahaya, hücumun belli aksiyonlarına kadar maalesef büyük bir gerileme içerisinde Merseyside ekibi. Tabii Şampiyonlar Ligi mücadelesinden sonra Liverpool üst sıralarda kalma mücadelesi içinde. Beri taraftan United baya baya puan durumunda da şampiyonluk yarışının içine girmiş durumda. Bu maçı kazanmak isteyeceklerdir. Ama böyle büyük maçların, özellikle bu kadar büyük gürültüsü olan karşılaşmaların etkisi biraz farklı olabiliyor. En azından sezonda taraftarlarına kendilerini affettirmek için Liverpool'lu oyuncuların bir reaksiyon vereceğini düşünüyorum. Gollü ve beklenenden çetin bir mücadele öngörüyorum an itibariyle Anfield'da. Bakalım bir kazanan çıkacak mı? Çıkmazsa da şaşırmam. Bu maçta beraberlik beni şaşırtmaz. Barcelona kağıt üzerinde çok kolay görünen bir karşılaşmaya çıkacak. Kötü bir Valencia var İspanya'da. Zaten son üç sıraya da demir atmış durumdalar. Barcelona'da son Madrid derbisinde Real Madrid'in Atletico karşısında puan kaybetmesinin ardından oldukça rahatladı zirvede. Yani on puanı gören bir fark açtı. Almeria'ya kaybettiler ama bundan daha önemlisi var bence. İşte hem Gavi'nin eksikliği, hem Lewandowski'nin yaşadığı sakatlık ki Real Madrid maçına, yani El Clasico'ya dönecek şekilde onu iyileştirmek istiyor Barcelona teknik ekibi. Valencia'da sakatların geri dönme durumu var. Tabii ne olursa olsun United'a da elendikten sonra Avrupa'da, Almeria'ya da kaybettikten sonra bir refleks vermesi gerekiyor Barcelona'nın. Kim eksik olursa olsun bu maçı kazanacaklarını düşünüyorum Valencia karşısında ve aslında zaten en baştan beri ana hedef olan şampiyonluk için kritik, çok kritik bir adım atacaklarını düşünmekteyim. Bu maç kağıt üzerinde kolay görünse de şampiyonluk açısından çok kritik bir viraja sahip. Serie A'da haftanın maçı Roma ile Juventus arasında. Aslında Roma son maçı kazanmış olsaydı ilk üç sıraya kendini atacaktı. Ama hem maçı kaybettiler hem de Jose Mourinho'yu kaybettiler. Bu maçta, bu dev karşılaşmada takımının başında yedek kulübesinde yer alamayacak Jose Mourinho. Yani çok önemli bir başlık mı dersiniz? İşin içinde Mourinho olunca özellikle böyle kritik maçlarda bence önemli. İlginç de bir bilgi vereyim. Son beş maçta hiç kazanamayan bir Roma var Juventus karşısında. Ya Juventus kazanıyor ya berabere bitiyor karşılaşmalar.
Tabii üst sıralar mücadelesi anlamında Roma burada bir reaksiyon vermek isteyecektir. Ama Juventus'un da formda olduğunu dile getirmek lazım. Ben dengede bir maç bekliyorum burada. Biraz sıkışan zaman zaman bir oyun ve belki de beraberlikle noktalanacak bir karşılaşma görebiliriz. Premier Lig'de lider Arsenal Bournemouth'u konuk edecek. Yani şöyle söyleyeyim, artık şampiyonluk açısından Lamicimi yok. En ufak bir hata bile yapmamanız gerekiyor. Manchester City maçında ayakların titrediğini gördük Arsenal'lı genç oyuncularda. Mesela Nketiah özellikle, değil mi? Yani çok net pozisyonlarda topu ıskaladı vesaire. Ama bir sonraki karşılaşmayı hatırlayın. Aston Villa maçında yine acaba puan kaybı mı olacak derken Jorginho inanılmaz bir gole imza attı ve bir ters refleks gösterdi Arsenal. Neden en ufak bir hataya bile mahal yok diyorum? Çünkü Bournemouth en fazla kalesinde gol pozisyonu veren, kalesinde gol gören takım durumunda İngiltere'de. E, bu da oyunun en saf akışkan halini oynayan Arsenal'ın aslında gollü bir galibiyet alması gerektiren bir karşılaşma olarak evinde yansıyor. Yani burayı, bu virajı kağıt üzerinde geniş görünen, çok sert almanıza gerek olmayan bu virajı galibiyetle geçip yoluna devam etmesi gerekiyor Arsenal'ın. Konsantrasyon da üst düzeyde. Bence işte son maçta Trossard on bir oynadı, Nketiah bir müdahale almış ayağına, yedekti. İşte Martinelli'nin on bir oynadığında da yedekten geldiğinde de performansı, keza Ödegaard'ın yine öyle, Saka Avrupa'nın en formda oyuncularından biri. Gollü bir şekilde Arsenal'ın bu maçı kazanacağını ve liderliğini perçinleyeceğini, City'nin ya da artık United'ın da puan kaybını bekleyeceğini düşünüyorum. BuMaçlarKaçmaz'ın bu haftada sonuna geldik. Gelecek hafta görüşmek üzere.